Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne oldu? Temu paketim geldi. Temu'dan alışveriş yaptım ve tabii ki bunu sizlerle birlikte açacağım. Alya ve Orhan evde yokken. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Neler aldığımı tam hatırlamıyorum. Beraber bakalım arkadaşlar. Kendime iki tane elbise aldığımı hatırlıyorum. Aslında Alya için sipariş verdiydim. Alya böyle bir gökkuşaklı tişört istiyordu. Ee, onu aldıydım Alya'ya. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Burada benim bir tane elbisem çıktı. Ay çok iyi. Şöyle. Dedim böyle hava sıcak olunca falan üstüme takmalık böyle evin içinde falan. Ay çok iyiymiş. Bakın şöyle bir tane bir elbisem var arkadaşlar. Deseni de çok güzel. Ve e, kumaşı da çok iyiymiş arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık. Tam yazlık. Güzel. Bu bir elbisem. Ondan sonra bakayım. Bir tane daha elbise aldıydım. Hep aynı desen almam. <laughs> Çok severim. Bakayım bu nasılmış. İnşallah olur. Sanki biraz dar mı duruyor? Yok, olur bu bana. Ay güzelmiş. Bu da böyle bir elbise arkadaşlar. Şöyle. Ay bu da çok iyi. Evet süper. Tam olur. Kolları da şöyle. Şurası böyle lastikli. Ay bu da çok iyi arkadaşlar. Böyle iki tane kendime elbise aldım. Ondan sonra bakayım şu Alya'nın herhalde gökkuşağı olması lazım. Biraz büyük mü duruyor? Neyse. Olsun. Yo iyi. Alya çok sevinecek arkadaşlar bunu görünce. Alya bunu istediydi. Özel bunun için sipariş verdiydim. Böyle bir tişört gökkuşaklı. Şeyde daha güzel gözüküyordu. Fotoğrafta böyle simli falan gözüküyordu da değilmiş. Olsun. Ondan sonra bakayım. Ay bu da neredeyse aynısıymış. Bazen ne sipariş verdiğimi kendim de bilmiyorum arkadaşlar. Alya'nın yüzünden oluyor öyle vallahi. İyi. Neyse bu da güzel. Biraz benziyor öbürsüne ama şöyle. He, bak Temu kandırıyor arkadaşlar bizi. E, şey e, bunun üstündekini şey sandıydım. Şu pay, payeti oluyor ya. E, ondan sandıydım ama değilmiş. Şöyle normal şey. Neyse olsun. Böyle Alya'nın iki tane tişörtü oldu. Ondan sonra bakayım, bence bunu Kara'dan aldım. Kara'dan, Lena'dan, Lia'ya falan da bir şeyler sipariş verdim. Şu bu ara çok meşhur olan cappuccino, mapuccino bir şeyler var ya arkadaşlar.
Biraz küçük mü geldi gözüme? Neyse, idare edecekler. Bunu Karan'a aldım. Cappuccino Assassino. Ondan sonra şöyle e, yine şeyler sipariş verdiydik. Şu dövmelerden arkadaşım da kendime yaptım. Çok hoşuma gitti. Aya bana birkaç gündür şurama şöyle şey yapıyordu ya. E, kelebek. O da acayip iyi duruyordu arkadaş. Çıkmadı iki hafta, bir de her gün banyo yaptığım halde çıkmıyordu. Dedim şöyle kendime gerçeğini böyle, yani siyah rengini yaptım. Şunlar şeyle e, Elsa'lı. Şuradan şöyle gözüküyor bakın. Bir de bir tane böyle e, unicorn'u yaptık. Bunlar güzelmiş, simli gibi gözüküyor. Bunlar var arkadaşlar. Üç tane dövme. Ondan sonra bakayım. Bunları da kızlara sipariş verdiydim. Ay çok tatlı. Ballerina cappuccina. Şöyle bu kızlara üç tane olması lazım bunlardan. Bugün postacı geldi. Ay bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. <laughs> Biraz büyükler ya, neyse idare etsinler artık arkadaşlar. Biraz büyük sipariş verdim. Dedim şimdi olmaz, ondan sonra da üzülür çocuklar. Neyse leggingden giyinirler. Yapacak bir şey yok. Kendime bir tane küpe aldım. Ay çok tatlı, çok iyi. Ben bunu takarım. Şöyle bir küpe. Güzelmiş de ha, vallahi kaliteli duruyor. Nasıl şöyle gösterebilir miyim? Güzel. Güzel güzel, bayağı güzelmiş arkadaşlar. Bunlar belki sonra takarım. Ondan sonra bu neymiş? Ana bunları da almışım ben. Şey, bahçemi süslüyorum ya arkadaşlar bu aralar. Böyle bahçeme şey aldım. Kalpler falan takıyorum bahçeme falan filan. Ay bu nasıl güzelmiş gerçekten. Ay çok güzel. Arkadaşlar şuna bakın. Şöyle nazar boncuk aldıydım bir tane ama şunların desene bakın. Boncuklarına. Amanın. Bu nasıl güzelmiş. Şöyle bir şey aldım bahçeme. Ondan sonra şunu da öylesine Alya'ya aldıydım. Bu da şu cappuccino ballerina falanın boyama bir şeyi mi ne herhalde. Bir bakayım. Neymiş?
Aya buna sevinir. Güzel gözüküyor. Böyle bir şey. Neyse Aya sevinir herhalde. Böyle yanına aldım. Aya'nın haberi yok bunu aldığımdan. Böyle bir şey. Cappuccino, Assassino, Tung Tung Sahur. Yani e, bilmeyen yoktur arkadaşlar bunları artık. Ondan sonra he, bir tane daha şu balerina cappuccino tişörtünden. Üç kız olduğu için üç tane aldık tabii ki. Çok tatlılar. Biraz büyük gibi geldi gözüme ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle üç tane ondan aldım. Arada bir saate bakıyorum, tamam. Ondan sonra bu ne bilmiyorum, bir bakacağım. Bazen ne aldığımı ben de unutuyorum arkadaş. Çünkü uzun sürüyor Temu gelene kadar da aradan yani. İnsan ne aldığını da unutuyor. He, tahmin ettim. Ben bunu iki kere almışım arkadaşlar. Rengi değişik. Şey e, Karana. Ha, neyse bu da biraz büyükmüş Karana, iyi. Neyse. Şöyle iki tane oldu Karan'ın, artık yapacak bir şey yok. Ben bilmiyordum. Neyse. Bu da neymiş? Çok heyecanlı oluyor. Sanki bu bana böyle hediye geldi. Sanki para ödemedik buna. Aa, bunları Karan'a aldıydım. Şey bunlar da tatu. Hep kızlara böyle tatu alıyor ya. Bu da bak böyle Spider-Man'li falan buldum bir tane. Dedim bir tane de yazık Karan'ın olsun. Bak bak bunlar da güzelmiş. Bunlar da tam böyle Karan'a göre iyi. İyi, bunları Karita e, şey yapar, dövme yapar kendine artık. Ondan sonra bu da benim herhalde arkadaşlar. Tişört aldıydım bir tane kendime. Evet. Bakın yeni tişörtüme. Ay çok güzel arkadaşlar. Bu gerçekten iyiymiş ha. Bu kadar iyi beklemiyordum. Şöyle bir bakayım. Vallahi bu kadar iyi beklemiyordum arkadaşlar. Nasıl güzelmiş. Şöyle. Evet, Minnie Mouse, Mickey Mouse'lu falan. Bu da çok güzel arkadaşlar. Vallahi iyi oldu ha. Aslında şu elbisemi bir üstüme giymek istiyorum. Bakayım olacak mı olmayacak mı? Hemen bir geleceğim arkadaşlar, bir dakika.
Şu altımdakini çıkartmadım arkadaşlar. Biraz komik duruyor ama bu elbise beni sıktı. Göstermek istemiyorum karnımı. Tüh! Üzüldüm. Biraz buralarımı sıktı, bilmiyorum yani. Sonra bir daha bir deneyim. Altında bir şeyler var ama bu yine de biraz bana sıkı oldu. Tüh, keşke bir beden büyüğünü alsaydım çünkü güzelmiş. Neyse. Ya da zayıflamam lazım. Yok olmadı. Valla karnım çok çıktı. Tüh. Bu da bir hoşuma gittiydi ki. Aslında böyle bakınca güzel duruyor. Kötü durmuyor da şurası bayağı sıktı arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten bir on euro muydu neydi? Hani pahalı değil, parası için değil de. Yani ben bunda ne hayaller kurduydum, anlıyor musunuz mu arkadaşlar? Neyse. Olsun. Şu da böyle hava böyle otuz derece falan olunca, kırk, kırk derece falan olunca evde evin içinde giymek için aldıydım da biraz büyük aldım. Bunu da büyük almışım. Aman. Neyse, çok da büyük değil herhalde. Giyinerim ben bunu. Yo, bu tam iyi, istediğim gibi. İyi iyi. Bunu böyle evin içinde falan giymek için aldıydım. Bu da güzel. Yo, bu iyi arkadaşlar. Bunu sevdim. Biraz komik duruyor ama şöyle bir şöyle. Ya bu iyi arkadaşlar. Bunu evde böyle sıcaklarda falan giyinerim. Bu o kadar şey değil de. Tüh, üzüldüm ya. Neyse. İşte böyle arkadaşlar, bunları almışım. Sanki ben bir tane daha nazar boncuk aldım diye hatırlıyorum. İki tane mi aldıydım bahçeme? Bir tane çıktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane almışım demek ki. Şu tişörtümü de çok beğendim. Şunu da bir üstüme giyineyim de bakın arkadaşlar nasıl duruyor. Böyle size bir hemen çekeyim dedim. Çünkü yoksa... Ay bu çok iyi. Bunu çok sevdim. Neyse, şimdi tişört üstüne tişört oldu ama iyi yani, güzel. Bunu beğendim. Bunu giyinerim. İşte böyle arkadaşlar. Bunları aldıydım ben de. Hadi bakalım, Alya'nın saati geldi. Alya'yı okuldan almaya gidiyorum.
Hadi ayağını koy. Ay. Bu. Kahumba kahumba Ya anne.
Tişörtlerinize bakabilir miyiz?
Hayır.
Oh.
Anne hadi. Benim hep turuncu.
Oh, ama öbür bir tane daha var. Die is wat kleiner. Die kan je ook aandoen als je wil.
Hadi Karan. Karan hadi. Apa
Arkadaşlar bu arada biz teyzemgildeyiz. Gördüğünüz gibi kızlara tişörtlerinizi tişörtleri giyindirdim. Arkadaşlar e, teyzemgildeyiz hep beraber ailecek.
Anne güzel. Anne.
E, teyzem bize sağ olsun bugün mangal yapıyor.
Da, da sensin.
Ayıptır söylemesi, canınız çekmesin. E, tam da şöyle tam dışarı çıktım. Bakın şurada annemgil...
Onlar değil anne, onlar değil.
Ay yok onlar değil.
O da
Neyse annemgil geliyor. Annemgil park etti. Bakın bu taraftan da öbür annem geliyor. Orhan geliyor.
enişte! Enişte! Aa, enişte! Allah! Anne! Anne kola.
Tamam iç anne.
Fazla kurutma, fazla kurutma, pişmiş onlar.
Tamam.
Tava var mı tava?
Sorduk getirmediler. Nerede abi?
Fatma! Beni floklama Bilge.
Tamam etleri çekiyor.
Bilge flokluyor beni lan.
<laughs>
<laughs>
Bu da sinekler için çok iyiymiş arkadaşlar. Ayşe teyze ekmek yapmış böyle. Çok güzel gözüküyor. Salatalar, mezeler. Mehmet abinin ezmesi. Mehmet abinin yoğurtlu e, ezmesi, cacık gibi.
Kopi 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 kopi. Ayağını böyle yukarı.
Abi, köfte even opzij nu. Nee. Even ruimte maken voor de kip kuipen. Ruimte yap öyle at abi.
Babam geldi yine bir şeylerle uğraşıyor burada. Hay baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir e, rol mantı getirsene metreyi.
Teyzemin bahçesi. Biliyorsunuz bunları aldık teyzeme. Çok güzel oldu. Bunları da ben aldım yeni teyzeme. Şey geçen ikinci el mağazasından yirmi beş kuruşa aldım. Şöyle iki tane kalp.
Bir tane daha koy tamam ha.
Bakalım bu yaz da şunları bir boya, boya yapacağız arkadaşlar.
Bemoei je er niet mee?
Bu arada teyzeme bakın şunlardan aldım. Kendime de aldım arkadaşlar. Bu kelebekler böyle hepsi böyle bir euroydu bir paketin içine. Nasıl güzel olmuş. Bakın teyzem buraya koymuş kelebekleri. Bayağı da çok varmış içinde. Bakayım bir yarın bir gün ben de bir bahçeme koyayım kelebekleri. Güllerin yanına koymuş teyzem şöyle. Bayağı da güzel gözükmüş. Keşke daha çok alsaydım. Şu tarafa da koyardı.
Neyse.
We gaan we niet voor Tsjechië.
Sen iyi biliyorsun lan, ben, ben bak bakmıyorum ya.
Nee, Tsjechië yenildiler.
Oo.
Hollanda'yı yendiler. Nog meer?
Ja, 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 ja.
Bak sen de iş görüyorsun.
Nee, dat weet jij waarschijnlijk niet.
Aha da.
Zes sonradan geldi.
Günlerden pazar arkadaşlar, ben bugün çalışıyorum, şimdi işe gideceğim. İşe gitmeden önce geri bir bisikleti şey yapıyoruz, öğreniyoruz. Haydi bakalım. Bana bir göstersinler. Ay. Haydi bakalım. Goed zo annem. <laughs> Ben de hazırlandım arkadaşlar. Videomu artık kapatıyorum çünkü işe gideceğim şimdi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar bize destek olun, abone olun.